Sompo Sigorta, Yerküreye Saygı programını sunar.
Merhaba, ben Güven İslamoğlu, Yerküreye Saygı Projesi ile karşınızdayız. Bu video Karaman'dan geliyor. İsmini veremeyeceğim. Çünkü ismini verirsem yaşadığı köyde, yaşadığı bölgede sorunlar çıkabilir. Niye sorunlar çıkabilir? Bu isimsiz kahraman hayvanlar için kurulan tuzakları bozuyor. İnanılmaz ama dağlarda hayvanlar için kurulan o tuzakları gidiyor, topluyor, bozuyor ve yakıyor. Ee, bir farkındalık yaratmış oluyor. O yüzden ismini vermek istemiyorum. O anları da videoya çekip bize göndermiş. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Bu tuzaklar sadece hayvanlar için değil, insanlar için de çok tehlikeli. Bir de karlı zamanlarda hayvanların yiyecek aradığı yerlerde hayvanların geçiş noktalarına koyuyorlar. Burada hamile hayvan da buna takılabilir, dişi hayvan da buna takılabilir, gerçi erkeği de takılabilir ama bu tür avcılığı, avcılığın hiçbir türünü tasvip etmiyoruz ama bu tür avcılığı hiç tasvip etmiyoruz. O da bunun bilincinde olduğu için bu isimsiz kahramanımız gidip o tuzakları yok ederek yer küreye olan saygısını göstermiş. Çok çok teşekkür ediyorum.
Sizler de çekmiş olduğunuz video ve fotoğrafları yerküreye saygı et c n n türk nokta com nokta t r adresine gönderebilirsiniz. Yerküreye Saygı projemizle ilgili daha detaylı bilgi için w w w nokta yerküreye saygı nokta org'u inceleyebilirsiniz. Sompo Sigorta, Yerküreye Saygı programını sundu.